Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'ye Alman kule ara transferde ses getirebilecek hamle. Fenerbahçe sezon sonunda şampiyonluk hasretine son vermek istiyor. Kadrosunda eksik bulduğu bölgelere ara transfer döneminde takviyeler yapmak isteyen Kanarya cephesi sürpriz bir ismi gündemine aldı. Fotomaç'ın Alman basından derlediği habere göre Fenerbahçe Borussia Dortmund forması giyen Niklas Süle'yi gündemine aldı. Sarı lacivertli ekibin deneyimli yıldızı stoper transferi için ilk sıraya yazdığı iddia ediliyor. Öte yandan Bundesliga ekibinin 1.95 boyundaki kule savunmacıyla yollarına ayırmak istediği gelen bilgiler arasında. 29 Ekim'de ayak parmağında sakatlık yaşayan 30 yaşındaki futbolcu bu sezon sadece 5 maçta oynadı. Fenerbahçe Sağlık Heyeti'nin kariyerinde çeşitli sakatlıklar nedeniyle 130 maç kaçıran Niklas Süle'nin sakatlık raporlarını inceleyebileceğini kaydetti. Kariyerinde daha önce Hoffenheim ve Bayern Münih formaları giyen Niklas Süle'nin Dortmund ile kontratı sene sonunda bitiyor. Transfer markete göre değeri 8 milyon euro olan Niklas Süle Alman milli takımında 49 maçta bir gol kaydetti. Dortmund'un 1.95'lik stoperle ayrılık planları yaptığı aktarılmış. Futbola Weldorf altyapısında başlayan Süle kariyerinde Hoffenheim ve Bayern Münih formaları giydikten sonra 2022'de Dortmund'a bedelsiz gitmişti. 30 yaşındaki savunmacının değeri 8 milyon euro. Fenerbahçe'nin sezon sonunda boşa çıkacak oyuncuyu maliyet olmadan kadroya katmayı hedeflediği iddia edilmiş. Deneyimli savunmacı 2017 yılında Hoffenheim'dan Bayern Münih'e 20 milyon euro bedelle gitmişti. 2022 yazında ise Dortmund'a bedelsiz olarak imza atan Süle'nin kariyerinde ulaştığı en yüksek değer 60 milyon euro seviyelerinde. Fenerbahçe için bir diğer ilginç detay, Tedesco ile birlikte Niklas Süle'yi Hoffenheim'deki zamanlarından tanıyan Alman hocası var. Fenerbahçe Süper Lig'deki hakimiyetini yeniden kazanmak için merkez savunma için takviye arıyor. Şu anda Fenerbahçe Süper Lig'de Galatasaray'ın arkasında ikinci sırada. Yılda yaklaşık 12 milyon avroluk yüksek maaş özellikle Frankfurt yerlisi Dortmund'daki neredeyse 4 yılında beklentileri asla karşılayamadığı için bir uzatmanın önünde duruyor.